Onu yapacağız, o çok hoş duruyor.
Her zaman yapalım.
Ben YouTube diye gireyim mi?
Merhaba, merhaba, tamam. Gel.
Merhaba arkadaşlar. Belki de Konuşmalıyız kanalındasınız. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba desene.
Merhaba.
Kızım merhaba desene abi.
<laughs> Bak amcanlara merhaba de.
Bu hafta şöyle bir giriş yapalım dedik. Arkadaşlar ben e, dün memleketten geldim. Ben e, haftanın bir kısmı memlekete gidiyorum. Çünkü gerekli düğün organizasyonları, asker gecesi, sünnet gecemiz bizim bitmez böyle organizasyonlar. Ve arkadaşlarıma daha önce denemediklerini düşündüm. E, bir şey getirdim. <laughs> Bir şey diyorum çünkü sebze, meyve, meyve ya.
İsmini ben telaffuz edebilir miyim?
Sebze de olabilir. Tamam, adını sen söyle.
Kelek.
<laughs>
Bugün yanımızda kelek var. Misafirimiz kelek.
Bu arada İç Anadolu'lar bunu bilir.
Uçuyor bu arada.
İlk defa kelekle karşılaştım.
Bu arada hemen yeni kıtı kıtı dolmasın.
Vazgeçtim. Kavunla salatalık karışımı değil, direkt salatalık.
Bu arkadaşlar söylüyorum tatlı salatalık. Yani salatada şeker dökseniz herhalde böyle bir lezzet. İç Anadolu'lar beni linçlemesin ama.
Söyle.
Bizim amacımız video çekmek. Biz zaten yemek yemek istiyorduk. Buluştuk bu. Teşekkür ederim.
Beğendin mi? Rica ederim.
Tebrik ederim. Bizi bununla tanıştırdın.
Afiyet olsun. Arkadaşlar aslında gönül istiyor ki şimdi bunu burada açıklama. İç Anadolu'lar yoruma de. Ama e, hepsi benim akrabalarım olacağı için.
Memleket programına çevirecek programı. <laughs>
Anadolu gezmeleri.
Gezmeleri. Şu, şoray uzun. Şoray uzun. Şoray.
Ben, bu arada hayalim olabilir. Eğer böyle bir teklif gelirse hayır demem. Teklifleri açayım. Neyse.
Onu ben de çok seviyorum yani.
Arkadaşlar buna salatalık diyor arkadaşlar ama bu bir salatalık değil. Açıklıyorum ne olduğunu. Zaten bunu İç Anadolu'lar bilir. Bu kavunun en küçük hali.
Hadi canım.
Yes.
Ben şok.
Bak farkındaysan bu içinde işte kavunun da çekirdekleri olur ya, büyüyünce ona dönüşüyor.
Yani
Yani bu baby kavun.
Evet.
şu an tuzlayıp yediğimiz şey bal küpüne dönüşüyor.
Hocam Allah'ın hikmeti diyebilir miyiz?
Aynen öyle dönüşmeye başlıyor. Kesinlikle.
Evet, videomuzun konusu kelek arkadaşlar.
Benzemiyordu.
Yani böyle
Şimdi bunları kaldırayım buradan.
Kele, bazı keleksel sohbetler.
Gönderme falan yok.
Belki de kelek hakkında konuşmalıyız.
hiçbir gönderme yok. Ya sadece memleketten gelirken arkadaşlarıma tattırmak istedim. Bunu da neden YouTube'da kullanmayayım dedim.
Çok ince bir düşünce.
Sürprizim var diye.
<laughs> Bu arada gerçekten sürprizim var diye getirdim bunu. Sürprizim kelek.
Hayatın yeterince kelek yedirdiği yetmiyormuş gibi bir de Ceren yedirdi, sağ ol.
Evet, bu şekilde arada sırada e, hüzünlü girişleri oluyor. <laughs> Seda'nın buna alışacaksınız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kelekleri kaldırıp geliyoruz. Kısa bir tadımla videosundan sonra yeniden sizlerleyiz. E, bugün konuşacağımız konu tercihler. Tercihler deyince aklımıza tabii ki birçok e, tercih gelebilir. Ama şu şu başlık altında biz daha devam edeceğiz aslında. Okulla alakalı tercihlerden yürüyeceğiz ama arada sırada diğer tercihlere de gireriz diye düşünüyorum.
Bebeklikten alabiliriz ya.
Hayatım tercih.
Şunu sorayım bir dakika aslında. Sizce hayattaki en önemli tercihler hangisidir?
Evet, felsefeye gireceğimizi ben bilmiyordum. Bana müsaade arkadaşlar.
Ee, şöyle, bence hayattaki en önemli tercih, e, be, bence var ya, üniversite tercihi, lise tercihi ben çok akil bir şekilde tercih ettiğimizi düşünmüyorum. Çünkü lisede ergenliktesin. Üniversitede de üniversite işte hani yetişkinlikle ilgili falan böyle biraz hazırlıklar falan feşman. Bence yirmi dörtten sonra falan hayatta gerçekten tercih ederek yaşamaya başlıyorsun. Yani hareketlerin, seçimlerin bu noktada ilerliyor gibi geliyor bana.
Evet, benim zaten tercihlerim o akil olmadan yaptığımızın ispatı <laughs> derecesinde.
Oraya mutlaka geleceğiz.
Anlatmaya başlayınca.
Oraya geleceğiz arkadaşlar. Ama ben sizden bu konuda biraz farklı düşünüyorum. E, sonuçta bir tercih, akil veya değil.
Tabii böylelerimiz de var.
<laughs>
Erken feraset sahibi olmuş arkadaşlarımız da olabiliyor.
Şöyle, bence hayatta iki önemli tercih var. Biri meslek seçimi, biri de eş seçimi. Ben bu ikisinin hayattaki en büyük iki kırılma olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E çünkü mesleğini seçiyorsun ve hayat boyu onu devam ettiriyorsun. yüzde doksan bu şekilde, hani yüzde onluk bir kısım bunu değiştirebiliyordur. Evlilik de yine e, nasip olursa ömür boyu devam ettirilecek bir şey olduğu için ben hayatın iki kırılma noktası olarak gördüğüm için bu iki tercihin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ama yine de sanki benim dediğim yaşlara tekabül ediyor bu. Çünkü mesleği de yirmi üç, yirmi iki.
Meslek seçimi biraz daha erken evet ama üniversite bir tercih.
Gerçi üniversitede seçmeye başlıyorsun gibi.
Evet, aynen.
Ama benim gibi yoğun ergenlik geçirdiyseniz arkadaşlar zor.
Tamam, okul tercihlerinden bahsedelim. Mesela ortaokulda e, normal bir e, ortaokula mı gittiniz yoksa başka bir okula?
Ben köy okuluna gittim orta. Ben anlatacak bir şeyim yok bu konuda başka.
Senin ortaokul?
Normal bir okul. Zaten o zaman başka bir okul yoktu ki ortaokul seçeneği.
İmam Hatip'ten sonra mı açıldı?
Sonra açılmıştı.
Hı. Benim de öyle normal mahalledeki ortaokulumuza gittik. Ondan sonra asıl süreç. Bu arada ben arkadaşlardan bir yaş büyüğüm. Neyse, evet ben altı yedi sekizde S B S'ye girdim.
Bölümü.
Ee, ondan sonra lise artık tercih dönemi geldi. Ee, ben mesela hep şey istiyordum, eczacılık falan istiyordum ee, küçükken.
İşte arkadaşlar ben buna şaşırıyorum. Nasıl yani nasıl insan sekizinci sınıfta geleceğiyle ilgili bir yani zihninde bir şeyler oluşur, anladınız mı? Ben yok yani benim hani gireyim kazanayım. Annem elhamdülillah beni çok çalıştırdı S B S'ye ama hani hiç kafamda böyle şey oluşmuyordu. Yani işte o zamanın popüler meslekleri falan zihninden geçiyor ama hani böyle sabit, seninki çok niş bir tercih, anladın mı?
Evet. Yani aslında lisede mesela öyle bir tercih yapmayacaksın ama işte mesela şunu düşünüyordum. Eczacılık okuyabilmem için Anadolu Lisesi'ne gitmem gerekiyor düşünüyordum ama en azından.
Eczacılık ama, anladın mı?
Evet, nedense e, hoşuma gidiyordu eczacılık.
Sen?
Ee, benim şöyle <laughs> bir okul zorunlu hale gelmişti. Yoksa ben hani okula gitmeyi düşünmüyordum ailemle beraber.
<laughs> Bu nasıl bir giriş? <laughs>
Çünkü ben tesettürlü bir insandım o yaşlarda.
He, evet.
Ve o yaşlarda gidebileceğim tek okul İmam Hatip'ti. E, çünkü e, İmam Hatip'te bir tek başörtülü gidebiliyorduk o zaman. Ben de İmam Hatip'e puanım yetsin diye çalışmaya başladım.
sekizinci sınıf.
Hatta o, o zamanki başarılı arkadaşlarımdan bana işte niye İmam Hatip'e gidiyorsun, sakın oraya gitme falan gibi yorumlarda duydum.
Hmm.
Ki ben o zamanlarda hani öyle çok başarı kovalayan bir insan değildim.
Değil.
Okulun zorunlu olduğu hani dört artı dört artı dört sistemi gelmişti.
Hı hı.
Okulun zorunlu eğitim sürecine adapte olmaya çalışıyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Başörtü yasağı ne kadar acaba sürdü? Ben altı, ben de altıncı sınıfta kapandım. yedi sekizi açarak başımı girdiğimi hatırlıyorum. Ee, sonra mesela lisede de demek ki biz ona göre tercih yapmışız. Çünkü ben de İmam Hatip seçme zorunluluğu hissediyordum üzerimde. Onunla ilgili demek ki.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim, ben biliyorum. Lisede yoktu hala. Ben çünkü tesettürlü değildim lisedeyken.
Şöyle.
bir ikide yasak hala vardı. Sanırım üçüncü sınıftayken falan kalktı biz.
Evet.
Belki
Hayır, biz gittik. Mesela ben İmam Hatip'e gittiğim yıl geldi diye hatırlıyorum.
hmm,
Hatta Boşuna gibi bir tercih oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anki belki bizim e, o zaman bizim yaşımızda olduğumuzda şu an bizi izleyip o yaşta olanlar, bu nasıl bir cümle bilmiyorum.
Hmm.
E, mesela bilmiyor olabilirler. Oralar onlar da flu.
Olabilir. Nasıl
Yani çünkü onlar
Evet,
ya falan
direkt
çünkü öğretmenlik yaptığımızda şu an altıncı sınıf insanlar kapalı, yani
diye.
girebiliyor.
tesettürlü insanlar var.
Yani senin ta, e, İmam Hatip'i tercih etmendeki en büyük sebep tesettür sıkıntısıydı.
Evet, tabii ki tesettür.
Yani onun için zorunlu gibi oldu senin için o tercih.
Vay be. O zaman sen iyi bir puan yaptın Halime.
Neden öyle düşündün?
Yani iyi bir puan bekliyordun. Hani dedi ki bari İmam Hatip olsun gibi mi?
Hayır, ben bak gerçekten ben okula gitmeyecektim.
Yani başarılıymışsın ama. Hmm.
Ben liseye gitmeyecektim çünkü o zaman zorunlu değildi. Ve tesettüre girmiştim. Hani hayatımı o şekilde yönlendirecektim. Ama sonra zorunlu eğitim geldiği için İmam Hatip benim tek çarem olmuş oldu bana göre.
Hmm. Doğru doğru. Ben iyi bir Anadolu Lisesi falan kazanacak bir puan yapmıştım ama şeyi hatırlıyorum yani annemler demişlerdi ki hani rahat et çok e, o yüzden ben İstanbul'a gittim arkadaşlar, normal okuduğum yani bulunduğum şehirden İstanbul'a gittim.
Ha mesela bu da iyi bir tercih.
İyi bir
İmam Hatip'e gideceksin, o zaman iyi bir İmam Hatip'e git de bir tercih.
iyi bir İmam Hatip'e git dedi annem, evet.
Ama geri dönüyorsun şehrine. <laughs> Bazı sebeplerden dolayı.
Geri tabii on üç yaşındaki bir bebelak devam sütünü içmeye devam eden bir çocuğun hala e, İstanbul'a tutunmaya çalışması tabii ki çok zor oldu.
<laughs> Reklam ya.
İki sene sonra annemler de bana kıyamadı. Ben de onları kıyamadım ve döndüm arkadaşlar. Mevlana gibi.
Mesnevi'den ders aldım.
Ben dediğim gibi ben eczacılık istediğim için Anadolu Lisesi'ne gitmem gerekiyordu. E, puanım da iyiydi bu arada benim lisedeyken. Ancak e, gel gelelim ki annemin hayali olan hemşirelik e, bir anda baskın geldi ve annem bana işte çok iyi işte sağlık oku, on sekiz yaşında mesleğe atanırsın, hemşirelik güzel diyor ki öyle değil bu arada.
Hmm. Hmm.
İşte hemşirelik oku falan. O sırada benim de e, sağlık okuyan bir kuzenim vardı. Onunla falan konuşturdu beni. Beni bir şekilde manipüle etti. E, sağlık meslek lisesine gittim.
Ama yine de güzel bir tercih Ceren yani düşününce
Ya kötü değil evet. Ama o zaman puanım yani iyi, İstanbul'da yaşıyordum orada. İyi bir Anadolu Lisesi'ne yetiyordu İstanbul'daki. Ya o da var şimdi.
hmm, bayağı kasıtlı bir sağlık tercihi orada.
Yani şöyle söyleyeyim, okulun seviyesi de çok iyi değildi. Ben birinci girmiştim o okula.
Hmm.
Sonra okulumu değiştirdim.
Hiç şu duyguyu yaşayamadım ya.
Ben de İmam Hatip'e öyle girdim.
Birinci girdiniz.
İşte bak yük, yani aslında bizim tercihimiz değil buralar. Hani dış etkenlerden seçtiğimiz için birinciyiz orada.
O yüzden.
İşte anladım, küçüksün anladın mı? Mesela annen bir şey diyor ve sen onu hani çok bilinçli ama şu anki nesil biraz daha böyle hani e, şeyler.
Tabii tabii. Şimdi olsa dinlemezsin. Evet. Ben öylelikle arkadaşlar hemşire, hemşirelik için, yani sağlık mesleğe gittim. Orada hemşirelik bölümünü seçtim. Bizde işte altı yedi tane bölüm var lisede. Birini seçiyorsunuz bölümlerden de. Ben hemşirelik bölümünü seçmiştim. Ee, birazcık İstanbul'da okuduktan sonra başka okula, yani başka şehre taşındık. Oraya geçtim. Orada daha ortalamaydım yani. Kendi seviyemde insanlarla okudum. Sonra biz üç ve dördüncü sınıfta staj yapıyoruz. Ne oldu?
Daldım gittim.
<laughs> Hani tipi bana patlayacağım artık ya. Az önce zor tuttum.
Patladı da göz göze gelince dedim, aa gördü dedim.
Beni dinlemiyor musunuz?
Hayır o gitti böyle böyle ama şöyle gitti.
Şeyi düşünüyorum. Lan birinci miydim, ikinci miydim diyorum. Öğretmen kızı vardı bir tane.
Ya bunu mu? <laughs> Şey mi olacak? Kız gelip aşağı yazacak. Hayır Halime, sen ikinciydin.
Sen... <laughs> Bizim...
Ama ben nasıl düşündüm? Hani böyle aşırı unuttum senin ne dediğini falan filan.
Hı.
Gitti o, ben de patlayacağım.
Çok sağ olun ya.
Hani seni de bozmamak için gülem gülmemeye çalışıyorum.
Çok beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Hayır seni... <laughs> Ama arkada biri şöyle anladı.
Ama kamerada oraya keselim ya.
Kesmeyeceğim ki. Buralara öylece koyacağım, göreceksiniz.
Neyse hadi. Devam.
Bu video çok doğal oldu.
Evet kanki, sonra sen ne yaptın?
Sonra üç ve dördüncü sınıfta bir staja gidiyoruz arkadaşlar e, lisedeyken. E, çok da istediğim bir bölüm değil ama Allah'tan kandan falan hani kan tutan falan biri de değilim. Stajyerlik e, bir nevi bir köleliktir. O süreçte yaşadığım hastanedeki bazı şeylerle ben zaten iyice meslekten uzaklaştım. Stajda mesela bir dönem acilde çalışıyordum. Bir tane adam gelmişti. İşte iğne de biz vuruyoruz.
Onu anlatacak mısın ya?
Niye anlatmayayım ki? Ben mi yaptım sanki?
Ne ya, ne anlatıyorsun?
E, iğne vuruyoruz.
Hı hı.
E, ve işte zaten kadın erkek ayrımı yok. Hani herkes herkese müdahale etmek zorunda. Ben bundan da rahatsızdım bu arada. Adamın biri geldi, iğne vuracağız işte. Paravanın arkasına geçti. Girdik işte e, sedyeye silah koymuş adam.
Ne?
Evet. Ve biz
Kanki Kurtlar Vadisi dizi seti mi burası ne?
nasıl girdi acile bilmiyorum.
Öyle girdi, sedyeye silah koymuş, sonra
Girmiş. Tabii tabii. Aha. Öyle biz iğnesini vurduk çıktık.
silah ile birlikte.
Evet, silah oradaydı yani. Muhtemelen arka <laughs> yani belinde falan da herhalde sedyeye koymuştu.
Abi selam olsun. Sende bir sorunumuz yok.
Ya bunun gibi anlatacak tabii ki.
Mafyatik yani.
Ben mesela öbür anlatacaklarımın bir şey aklıma gelmişti.
Tabii tabii. Arkadaşlar e, yani bir sürü ben sana anlattığım için daha iyi biliyorsun. Mafya da yattı bir kere.
Arkadaş ne?
Evet. Ya bizim yaşa ben İç Anadolu'da bir şehirde okudum arkadaşlar.
Mafyada?
Bir gün orada bir mafya. Yani inanılmaz ya benim hikayeler.
Polat Alemdar'dan bahsediyor yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Polat Alemdar yattı işte şeyi.
Yani öyle.
E, bizim servise. O zaman da dahiliyedeydim. İşte şey falan dediler. Stajyerler bu odaya çok girip çıkmasın falan dediler işte. Bir, bir şey oldu. Benim de odaya girmem gerekti. Normalde <laughs> silah izi var şimdi ona, mermisi.
Çekti vurdu seni. <laughs>
Girdim falan, tabii de korkuyorum da. Yanında güvenlik falan vardı işte, kalabalık bir ekiple yatıyordu. Bir şey demedi, hani öyle bir muhataplığımız olmadı. Bir şey söyleyip çıkmışlar. Hakkı verelim.
Ben söz kestiğim için parmak kaldırıyorum arada, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Yapma.
Şunu söyleyeceğim. Ceren'in o sırada uğraştığı şeyleri düşünün. O sırada ben en arkada lisede <laughs> hani yüz ellinci rüyam, seksen beşinci e, uykuya dalmam, işte bilmem ne, öyle relax bir lise hayatı sen.
Ben de normal bir lise hayatı canım. Ben derslere işte yine adapte olmaya çalışıyordum falan.
Dinliyordun falan dersleri.
Tabii canım, ben dinliyordum. Ders köpeğiydim ya. <laughs>
Sevgili yaşıtlarımız, size sorarım. Nasıl ergenlik döneminde çok konsantre bir şekilde mesela o çalışkan kızlar falan düşünüyorum.
Ben çalışkan bir kızdım.
Nasıl?
Benim yapacak başka bir şeyim yoktu. Ben ders çalışıyordum.
Hadi ya.
Benim mesela o zaman cep telefonum yoktu. Arkadaşlarımın vardı. Ve hani evet, herkes bana bunu söyledi.
Bu inanılmaz bir şey bu arada. Çok şaşırtıcı.
Ben on sekiz yaşıma kadar telefonum olmadı.
Bir dakika. Kaç yaşında telefon oldu? on sekiz.
on sekiz yaşında. O da üniversiteye gideceğim diye.
Üniversiteye geçtiğinde telefon alınmış.
İnanmıyorum.
Bu benim için çok büyük bir eksiklik değil bu arada.
E işte onu diyorum ama.
Yok değil zaten de hani bunun yapılabilmiş olması
Kanki senin o zaman sözel zeka uçmuştu.
İhtiyacımız yok.
Arkadaşlar şu kadar ki ben şöyle dersleri dinlemediğimi size şu kadardan anlatayım. Şimdi bizim bir tane tarih hocamız var <laughs> mesela. Bir de ben şöyle hani dersleri dinlemiyorum ama sınıfa çok entegreyim. Üçüncü, son, bu son iki sene bahsediyorum, lise son iki sınıf. Ondan sınıfa çok entegreyim ve en ön sırada oturuyorum. Çok iddialıyım. Hani en ön sıra bana ait. Orta en ön, öyle düşünün. Ve ben o tarih dersinde full uyuyorum. Full uyuyorum. Sonra dönem sonu geldi. Şey dedim.
Ya dedim bu hocayla da bu kadar mesaimiz oldu. Bir kere dinleyeyim şunu dersini dedim. <laughs> Böyle şu dikkat dinliyorum dinliyorum. Hoca geldi yanıma böyle yaptı. Kızım sen sınıfa yeni mi geldin? <laughs> Ergenlik.
Ne vardır ya böyle lise anıları falan?
Ya bunu anlatmak istiyorum gerçekten çünkü bence inanılmaz bir olay. Arkadaşlar biz İstanbul'daydık ve İç Anadolu'daki bir şehre gittik. Ee, bu şehre gittiğimizde, oraya ilk gittiğimde de işte söylenmiş İstanbul'dan bir kız gelecek.
Evet, hayatımız nasıl karartılır? <laughs>
Bak böyle bir hikaye.
Hadi ya.
Ay hatırladım şimdi.
İstanbul'dan bir kız gelecek denmiş, tamam mı? Ve benim de okula, evet aynen.
Kız hikayesi. <laughs>
Neyse işte o şehre gittim. Benim de orada akrabalarım orada. Kuzenim dedi ki bana, o da kız meslekte okuyor. Buradan ona selam olsun. Dedi ki Ceren dedi bak burası İstanbul'a benzemez. Ee, burada başına bir işler gelebilir, dikkatli ol. Dedim hani ne olabilir falan. Dedi ki bak dedi bizim dedi lisenin önünde dedi.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Kızlar dedi ağzında jilet çeviriyor ve birbirlerinin suratına tükürüyorlar jileti.
Ne?
Yüzünü çiziyorlar.
Bu da avlu dizisi. Ce- Ceren'in dizileri hakkında.
Bana aşağıya şey yazacaklar. Ceren sallama yazacaklar ama yemin ediyorum.
Ay ayrıntıları unutmuşum ya.
Ya yemin ediyorum doğru bak.
Ay çok ama ilginç ya.
Ya ben tabii böyle deyince korktum hani. Ondan sonra neyse gittim okulun ilk günü. Kapının kenarında bekliyorum falan, böyle korkuyorum da bir yandan da. Girdim falan, oradan hemen benim geleceğimi bilen sınıftan bir kız vardı. Geldi yanıma, dedi sen yeni gelecek kız mısın falan.
Çakı çekti falan.
<laughs> Hayır. Bekle, hoş geldin dedi.
<laughs> Niye çok mafyatik oldu bu?
Bekle, beni birkaç kişiyle tanıştırdı ve bana şöyle dedi. Bak dedi, burada dedi başına sıkıntılar gelebilir. Sen dedi herkese de ki ben şu kızın kuzeniyim de.
Hadi o kadar.
Bu da böyle deyince ben iyice tırstım. Ya eyvah beni burada kesecekler dedim artık herhalde.
Ben var direkt çöker ağlardım.
Ben tabii ki çok korktum o, o anda ama hani çok da belli etmiyorum. Tamam dedim. Soranlara diyorum ki işte şu kızın kuzeniyim falan diyorum. Sonra ikinci teneffüs. Üst sınıftan kızlar geldi bizim sınıfa. Dediler ki Ceren kim dediler. Ben de benim dedim. Soyadın ne dediler. İşte söyledim soyadımı. Ondan sonra bakın hazır mısınız? Şöyle dedi bana. Sevgilin var mı dedi. Ben dedim ki yok dedim, böyle yaptı. Artık var. <laughs>
Ne?
Ve arkadaşlar benim berdel yapılma hikayem. <laughs> Yani
Medeni durumumuzdan bahsetmemiştik. Evet, Ceren Ber- Berder'le. <laughs>
Allah seni kahretsin.
Az önce Halime aşırı patlayacağımız bir şey söyledi ve biz...
Katıl butonuna tıklarsanız bu espriyi
Tüccarsın kardeşim benim.
Sen çözdün, çözdün. Sen büyük adamsın.
Arkadaşlar e, berdel yapılma hikayem böyleydi. Asıl asıl hayat tabii ki liseden sonra başlıyor ve on sekiz yaşında hani tercihler dedik ya, en önemli tercihleri yaptığımız, belki de şu anda bizi tercih yapacak, izleyecek kişiler vardır.
Üniversite.
Senin e, bu konuda söyleyeceklerin neler?
Şimdi üniversite tercihi arkadaşlar düşünüyorsunuz tabii ki. Hepimiz böyle düşünüyoruz. Çok önemli değil mi? Ben de size ne dedim? Sevgili e, Süe, yani o zamanlar ergenliğin dibini yaşıyor. Hiçbir lisede hiçbir dersi dinlemiyor. Sadece uyuyor. Bazen düşünüyorum o kadar uyudum yetmedim yani. Hani hala da uykuyu çok seviyorum ama o zaman yani flu dört sene bende yok ya falan. Neyse işte üniversite sınavına herkes hazırlanıyor. Test çözüyor, dolu dizgin falan. Benim umurum değil. Bir tane test kitabı bitirmiş değilim. Ve ben hani şeyim, milletle gidip makara yapmanın peşindeyim. Yurtta kalıyorum.
Milleti de kötü <laughs> etkiliyorum biraz bu konuda falan böyle. E, ondan sonra olay artık şu noktaya geldi, düşünün. O zamanlar L G S ve e, ne var? L, Y G S ve L G S var. Yok, L G S. L, Y G S ve L G, L G S değil, o liseye geçiş sınavı.
Y Y S ve L G S.
L Y S, L Y S.
L, L Y S ve Y G S var.
L Y S.
Ha, birine giriyoruz şu an, bak şu an hala hatırlamıyorum. Birine giriyoruz, o sınav günü geldi, kapıdayız falan feşmen. Neyse bir tane arkadaşımla karşılaştım. Ya dedi ki Süheyda biliyor musun dedi. Yani ben dedi coğrafyaya hiç bakamadım dedi. Ben döndüm şöyle yaptım. Sınavda coğrafya mı var? <laughs> Sınavda coğrafya mı var gireceğim? Bilmiyorum çünkü anladın mı? Sıfır. Ve e, e, en önemli o zaman şey çıktı yani. Hep sorular böyle yorumsal. Ben de hani kitap okumayı sevdiğim için falan böyle yaptım yani.
Evet, öyleydi.
Öyle. Bu da böyle bir anım. Teşekkürler.
Yani tercihlerinde ne kadar aklı başında olduğunu
Ne kadar şuursuz. Bir de şöyle, biz hepimiz ilahiyat mezunuyuz. Söyledik bunu zaten. Ee, ben ilahiyata gitmek istiyordum. Değil mi? Sözel bölüm zaten kazanırım diyordum. Ve diyordum ki Kars'ta vatan toprağı, İstanbul'da <laughs> hangisi olursa yani. Zaten ben sözel bölüm birine illa gelir dedim. Ve o seneyi yattım ve elhamdülillah kazandım öyle.
kazandın o sene. Güzel. Benim tercihlerini bildiğim ve hayattaki en güzel tercihleri yapan kişi canım arkadaşım Halime'ye vermek istiyorum.
Videoyu çekmemizin sebebi Halime Karamus arkadaşlar.
Ya abartmayalım arkadaşlar.
Yanlış mı? Soyadı verdim.
Herkes böyle tercihler yapmıştır hayatında.
Halime'nin ilk dört tercihi adlı video.
Yani on yedi yaşında bir tercih yap diyorlar sana.
Sen de yapıyorsun.
Benim ilk mesela tercihimin böyle yönelimi ne? Mesela kitap okumayı seviyorum. Edebiyat olur dedim. Türkçe öğretmenliği istiyordum aslında ama Türkçe öğretmenliği yemedi. Çünkü çok yüksek onun puanı.
Hmm.
Evet. Dedim ki edebiyat okuyayım, edebiyat öğretmenliği olur. Ama onun da ataması çok azmış. Öyle dediler. <laughs> Hocalarım falan beni öyle yönlendirdiler. Ana sınıf öğretmenliği oku dediler. Çok alakasız değil mi? Çok alakasız. <laughs>
<laughs> Geçişler çok iyi.
O da kafama yattı. İki bölüm var kafamda. Edebiyat ve ana sınıf öğretmenliği. Tamam dedim, bunları yazın. Babamın da aklında mesela benim için iki seçim varmış. Mesela birincisi tabii ilahiyat okumamı çok istiyor.
Hı.
Çünkü bir bölüm okunacaksa o ilahiyat olmalı zaten.
Tabii ki.
<laughs> Dünya ve ahiret mutluluğu için. <laughs> Ve ikinci babamın aklındaki mesela gazetecilik.
Babanın tercihleri
Biraz kızım
Ya bak senin bak tercihlerin bir.
ilginç olabilir mi ya?
Babam bugün bile hala bana der ki bir de gazetecilik okusana. <laughs>
Halime artık burada haberlere başlayacak arkadaşlar. Babasının hayalini gerçekleştirmek için.
Çünkü e, insanlara o şekilde daha faydalı olabileceğimi düşünüyor. Hem ilahiyat okumuşum hem de gazeteci olursam insanlara daha fazla açıl sağlarım. Ama aslında babamın şu anda istediğini yapıyorum. <laughs> Ne kadar öğretici bir video çekmesek de babamın bir hayalini gerçekleştirmiş oluyorum.
<laughs> Baba hayallerini gerçekleştiriyor.
Yani dört tane söyledim size. Bu dördünü de ben sadece bir şehirde yapabiliyordum.
O zaman peki kaç tercih yapabiliyoruz biz?
yirmi dört tercih.
yirmi dört falan.
Peki bu arkadaşımızın delikanlılığı.
Beni hiçbir hocam yönlendirmedi. Ben daha bilinçli olsun diye tercihlerimi bir hocayla yaptım, tamam mı? O hoca da bana demedi ki Halime yirmi tane daha tercihim boş, doldur.
Sen beşinciye ne yazardın peki?
Hiç düşünmedim.
Ben biliyorum.
At bakıcılığı.
At bakıcılığı.
<laughs> At bakıcılığı.
Bu hikayeyi bilmeyenler için arkadaşlar. Benim e, zat-ı muhterem kardeşim e, at bakıcılığı yazmıştı. <laughs> Ve Halime ile konuştukları muhabbet şu, ata bindiriyorlar mı? Bunu merak ediyorlar. Eğer ata bindiriyorlarsa ikisi de at bakıcılığı yazacak. Eğer burada bizi izleyen bir at bakıcısı varsa, bunun üniversitesinde ata bindiriyorsanız biz yazacağız.
Bir de ne olur tam olarak meslek tanımınız ne? Aşağıya yazın. Düşer mi bir at bakıcısının önüne bu video bilmiyorum ama hani hep bu gündemde Twitter'da falan da çok geyiği döner yani şey diye.
Evet, ben bunu bilmiyordum ama işte o geyiği döndürülenlerdenim ben. <laughs> Çünkü öyle bir tercih yaptım.
Sen yazdın onu değil mi?
Ya yazdım ya, utanmıyorum ben.
Senin bak senin uçurumlarım ya ya Halit Ziya Uşaklıgil okuyacak, ya üç beş yaş çocuk eğleyecek, ya e, ülke gündemini takip edecek gazeteci olup <laughs> ya da at bakacak. Hani benim geçişler.
E, canım Türkiye'mde olması gereken bir birey gibi. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Türkiye'nin özeti. Türkiye'nin özeti bu kız. Helal olsun.
O zaman şunu sorayım. Tamam, bu tercihleri yaptın ve ilahiyatı tercih etmiş olmaktan memnun musun?
Çok memnunum. E, çünkü diğer bölümler gerçekten hani insanın iki hayatı olacak ya, sadece bir hayatını kapsayacak bölümler. Ama ilahiyat okuduğum için çok mutluyum. Zihnimi çok fazla e, güçlendirdiğini düşünüyorum, geliştirdiğini düşünüyorum. Yani bir babamın dediğine geldim aslında en sonunda.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir cümle söyledin. Dedin ki insanın iki hayatı vardır ve ilahiyat bunun ikisini kapsıyor. Bence çok müthişti.
E, öyle zaten.
Aynen. Çok doğru bir şey söyledin.
Kesinlikle.
Ve ilahiyat şöyle bir şey, bilmeyenler için arkadaşlar, psikolojide görüyorsun, işte sosyolojide görüyorsun. Birçok alanda seni
Felsefeyi söylemedi arkadaşlar. <laughs> Felsefede görüyorsunuz. Ne işi var orada felsefenin dersiniz
buranın hocası.
Onun tercihine de geleceğiz.
ama.
Yani ilahiyat övücü bir video olur ama gerçekten ilahiyat okumak çok çok güzel ya.
Gerçekten okunabilir bir bölüm.
Sonra ilk tercih ilahiyat yazdım. Orada kapatmayayım da.
Evet, ha, doğru.
<laughs> İlk tercih ilahiyat yazdım ve o geldi yani.
Ve bizimle tanıştın.
Ya, puanın da yüksek olduğu için. Bu arada ben bu tercihlere şundan da şaşırıyorum. Puan olarak bunlar birbirlerinden çok farklı.
Evet evet öyle bir şey var.
En düşük gazetecilik. Diğer üçü zaten yüksek ama.
Onun için şaşırıyorum, evet. Ama gazetecilikte çok fark vardır arada değil mi?
Onu ilk başa yazsam mesela hayatım çok farklı bir yönde.
Gittin yani.
Ay gerçekten ya, nasıl bir hayat?
<laughs> Kesinlikle. İşte onun için çok kritik buluyorum yani. Tam alanlar da farklı da puan olarak da çok farklı birbirinden.
Evet. Benim vizyonsuzluk.
Belki şu anda mesleğini eline alan biri olarak.
Bir tane farklı yaz araya değil mi yani? Bir tane farklı bir şey sıkıştır.
Ben de yazmadım.
Hiçbir şey.
Hiç macera perest değilsiniz arkadaşlar.
Hiç değil yani. <laughs>
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman olmadım.
Benim çok soru işaretli değildi, anladın mı? Hani geleceğim hakkında biliyordum. İlahiyat okuyacağım ama ne okuyacağım yani? Nerede okuyacağım falan gibi.
Yani İmam Hatip'ten birazcık daha net bir geçiş zaten ilahiyat bakarsan.
Tabii tabii.
Ben o zaman tercihimden bahsedeyim.
Tamam.
Ee, işte hayattaki iki kırılma tercih ediyoruz ya, ben birini çok iyi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Buna da her zaman şükrederim. Normalde çok rahat atanabileceğim bir puanken atanamamıştım. E dedim ben üniversite okuyayım o zaman. Yani üniversite okumak gibi bir düşüncem yoktu. Çünkü meslek çıkışlılar zaten genelde mesleğini devam ettirdiği için üniversite düşünmüyor. Ondan sonra neyse dedim, o zaman o dönemde yeni yeni işte İslami ilimlerle ilgilenmeye başladığım dönemler bu arada. on sekiz on dokuz yaşlarından bahsediyorum. İlahiyat okumaya karar verdim. Neyse işte çalıştık, bir şekilde kazandık. İlahiyatı tercih etmek hayatımda verdiğim en önemli karardı ve en doğru kararlardan biriydi.
Diyebilirim. İlahiyat okumaktan çok memnunum. İyi ki okumuşum, iyi ki atanamamışım. Bu arada okurken e, tekrardan K P S S'ye girdim. E, atama şansım oldu korona döneminde. Ancak orada bir ter-, işte bak yine önemli bir tercih yaptım. Bir tercih yapmam gerekiyordu. Çalışırken okuyabilirdim ama çok zor olacaktı benim için. Birçok sebepten dolayı e, tercih yapmadım yani.
Bir delikanlı olacaksın. Arkadaşlarımız oğlak etkili olduğu için tabii hayatta böyle keskin kararlar verebiliyorlar.
Ya bu gerçekten bak en radikal kararlarımdan biri buydu.
Sen bayağı elin tersiyle o özgürlüğü ittin gibi bir şey oldu.
Evet ama işte bence bu bölümü ne kadar sevdiğimi hem kendime kanıtlamış oldum.
Kendini kanıtlamış oldun.
Biz aslında bir sürüklenme yaşamış olabiliriz ama Ceren gerçekten seçim yapmış diyebiliriz.
Evet.
Ceren gerçekten ferasetiyle bir seçim yapmış arkadaşlar.
Estağfurullah. Allah nasip etti ya.
Herkes bu kadar olamayabiliyor.
Ya atanamamak, bak başına gelecek kötü bir şeyin e, sonrasında ne kadar hayırlı bir şey geleceğini ben hayatımda çok defa yaşadım. En büyük yaşamam buydu.
Şu kadar söyleyeyim. Ceren'in ilahiyatı ne kadar istediğini ve şekli olduğunu şu an kafamda oturuyor. Ceren ilahiyatta en aktif arkadaşlarımızdan e, Halime,
Evet, sosyal
Ekibimizde.
Ceren.
olarak aktif.
Hem sosyal olarak hem işte e, okul içinde her anlamda e, aktif olmuş arkadaşlarımız ve şimdi anlıyorum. Evet, şu an oturdu.
Ya çok seviyoruz
Gerçekten
Bu kız burayı
ya.
istiyormuş. Bu kız yaşadı, anladınız mı?
gerçekten sevmiş.
Okulu yaşadı.
Seviyorum. Seviyorum. İlahiyat. Seviyorum ya. Mesleği de çok seviyorum zaten.
Ne İlahiyatçılar Derneği'nden <laughs> Ceren'e bir burs.
Öğretmenliği de seviyorum.
Biz şunu da bekliyoruz. Mesela Ceren, mesela ben diyelim bir teyzeyim ve Ceren bana gelip diyor ki ya ben ilahiyat okuyorum. Benim gözümde Ceren bir anda melaike ikramı. Öyle değil. O bir insan. Bununla ilgili bir ilim tahsil ediyor.
Aynen.
Fakat o bir insan. Yani bunu unutuyoruz. Bunu gözden kaçırıyoruz bence.
Evet, buna da girecek miyiz? Mesela insanlar artık dindar gözükmek, gözükmek istemiyor çünkü o zaman hata yapma şansları çok azalıyor.
Bir Altay Cem Meriç'e bir el yap.
Aynen. <laughs>
Ben bunu çok yaşadım. Mesela girdiğim ortamda söylüyorum. Ben işte ilahiyat mezunuyum falan. Hemen teyze bana yaptığı iyilikleri anlatmaya başlıyor. Verdiği sadakaları anlatmaya başlıyor. Ya ben, ben değerlendirme merci değilim. Bununla ilgili bir ilim tahsil ettim. Evet. Bununla ilgili sana verebileceğim bilgiler de var. Ama ben değerlendirme merci ben değilim teyze.
Yani şöyle, ilahiyat tercih etmiş olmanın bir handikapı nedir diye sorulursa bu dediğimiz olabilir değil mi?
Bir, evet, bir yükü tabii ki de taşıyorsun.
Evet, omuzlarınızda çok büyük bir yük almanız gerekiyor bir şekilde. Yani bunu toplum size veriyor. Yani, evet.
Ve sen yirmi yaşındasın, anladın mı? Yani.
Evet, bu çok boğucu bir şey. Yine o Altay Cemil bir, bir şey söylemişti. Demişti ki yani ben sa- sabahtan akşama kadar oyun oynuyorum, yayıncıyım. Ee, ve sabahtan akşama kadar küfür ediyorum. Ve arada bir de işte Allah ne güzeldir falan diyorum. O beni izleyen insanlar için daha pozitif bir şey olabilir. Ama mesela dindar bir insanın sürekli e, dini yönünün ön planda olması çok boğucu geliyor insanlara demişti.
Ya Altay Cem Meriç'in o konuşmasını biz izledik arkadaşlar. Bunun üzerine bir konuşalım falan demiştik. Ee, şimdi oraya değin, değineceksek ben şunu söylemek istiyorum orada.
Söyle, içinde kalmasın ya.
Oradaki tweet alıntılarını da okuduysanız aslında biz tesettürlü bacılar olarak onun yaşadığı şeyin çarpı onunu, yüzünü, binini biz girdiğimiz bir ortamda biz direkt kimliğimiz giriyor önce zaten.
Evet.
Biz hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Aynen. Biz yargılanıyoruz yani.
Anladınız mı?
Bu konuda ben sizden farklıyım bu arada. Ben sizin gibi bir tecrübe yaşamıyorum bu alanda. Neden? Çünkü benim çevrem seküler bence.
Yani siz daha siz daha İslami çevrede olduğunuz için toplumdan mükemmel Müslümanlar olmanız bekleniyor.
Kızılcık Şerbeti'ne hoş geldiniz. Anlat. Evet.
Ama benim çevremde işte o dediğimiz oluyor aslında.
Ama seküler
Zaten sen mükemmel kalıyorsun o
Altay öbür kesimle.
ama
çevrede.
Ya e, estağfirullah.
sekülerler de beklemiyor bu. Sekülerler de şimdi sen git mesela dinle alakası olmayan bir e, amca, senin sen onun gözünde nesin mesela düşün.
Anadolu seküleri diyeyim o zaman. Dediğinin bir kısmına doğru çünkü.
Hmm.
Ama yani beni, bizim toplumumuzda hani e, ben öyle göze batmıyorum ya. Sen de mükemmel olmasın. Bu hatan da bir garip falan gibi bir şey yaşamıyorum ama siz sanırım daha İslami çevrede olduğunuz için daha fazla yaşıyorsunuz.
Tabii tabii biraz daha yani şöyle zaten hiç ilahiyatı kabul etmeyen bir İslami çevre var, bir orası var.
Evet. Bak neden biliyor musun? Sizin çevreniz ne yazık ki bir şeyler biliyor. Benim çevrem bu konuda daha cahil kaldığı için o
Hmm.
Hı hı.
Buraya koyabileceğim mi?
sıkıntıyı yaşamıyorum ben.
Hı.
Çevrene cahil dedim.
Ya hangi çevrem olduğunu söylemiyorum ki.
Ya şimdi bizde bilenler bilenler ayrım var.
Ya buradaki cahil şundan bahsediyorum. Zaten İslami ilimler hakkında çok fazla bilgisi yok. E, namazını kılan, orucunu tutan e, bir kesim.
Evet.
E, İslami ilimler hakkında bir şey bilmeyince de ben de genelde bir şeyleri hadis veya ayet üzerinden bak şöyle bir şey var dediğimde ben e, orada karar merci gibi oluyorum ama sizde öyle değil.
Sen sende bilenler ve bilmeyenler gibi bir ayrım var orada. Sen bilen taraftasın ve karşında senin bilmeyenler.
Evet.
Bizde şöyle bir ayrım var. Bilenler ve bilenler.
Aynen.
Aynen, aynen.
Ben doğruyu daha çok biliyorum. Sen doğruyu <laughs> daha kim biliyor falan olayları.
Vurma artık.
Aynen.
Bak onu yapmıyorsun ama bak. Gece yatarken abdest almadın işte. <laughs> Gece yatarken iki rekat namaz kılmadın.
Kırmadım.
Hiç yok.
Babaannem,
Bilmezler.
Ya, ya sadece örtünün bağlama şeklin bile.
babaannem. Evde de başını ört kızım ya. Evde de ört.
Deprem olur, açık çıkamazsın, başını ört, öyle yap dedi teyze. Şeyler falan.
Çok zor.
Ha, var yani.
Bak bu hiç yok bende bak. İlk defa bende bununla ilgili hiçbir anı yok arkadaşlar.
Mesela öğle namazını birazcık geç kılıyorum. Okunur okunmaz kılınmıyor. E namaz geçti de Allah sana onun sevabını nasıl verecek diyor.
O işte.
Hmm.
Gittim kılma o zaman diyor.
Arkadaşlar bu tercihler sürecinde bizim eğitim hayatımız Halime ile burada bitiyor lisansla beraber. Henüz lisans üstüne bir girişimimiz yok. Ee, Biz şu anda atamaya dair bir beklenti içerisindeyiz.
Evet.
Ben de bekliyorum atamayı.
Ee, tabii seninki senin yanında.
Matematik çalışmaya başladım ben de mesela. <laughs> Yeni bir tercih.
Ne?
Yani biz oranın tercihlerini bekleme aşamasındayız. Ancak burada bir tercih devamı var. Sen tercih ettin lisansüstü. Ve soruyorum. Neden felsefe?
Bana sürekli soruyorlar bunları. Sadece kamera önünde değil. Arkadaşlar benim gerçekten herhalde kasti olarak yaptığım tek şey felsefeden yüksek lisans yapmaya karar vermek olabilir. Yani gerçekten bu bilinçli bir tercihti.
Hayatında verdiğin tek karar yani.
Gerçekten bu öyle olabilir biliyor musun? <laughs> Doğru. Yani bilinçli, isteyerek ve evet ya ben bunu istiyorum diyerek verdiğim karar herhalde din felsefesinden yüksek lisans yapmaya karar vermekti. Bunu söylemek istemiyordum ben aslında ya. Tek bilinçli tercihim buydu.
Aman yine.
Burayı kesebiliriz belki, bilmiyorum. Ama yani yani insanların ne düşündüğü hakkında düşünmek çok hoşuma gittiği için ter- tercih ettim.
Yok canım, bu senin tercih ettiğin bir şey sonuçta. Böyle arkadaşlar tercihler, okul hayatı.
Son bir tercihimiz kaldı.
E,
Ne?
evet benim dediğim mi?
Ne? Hangisi?
İki te- önemli tercih dediğim.
İkincisi. Evet, tamam.
Evet, ben hayatta iki kırılma ve iki önemli tercih. Birini meslek seçimi, ikincisini de eş seçimi olduğunu düşünüyorum. Mesleğimizi seçtik elhamdülillah.
Ha, buradan bekar olduğumuzu mu duyuyor?
<laughs>
Meslek hakkında bir şeyler oturdu. Deniyoruz, çabalıyoruz.
Yani meslek hakkında benim e, gönlüm çok rahat.
Olacak olmayacak.
E, kesinlikle olmak istediğim yerdeyim ve bunun için de elimden gelen bütün çabayı gösteriyorum. E, eş seçimi için de onu da yalnızca kadere mi bırakıyoruz? Kadere bırakıyoruz onu da. Evet arkadaşlar, e, böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. İlk videoda e, destek çıkan herkese teşekkür ediyoruz öncelikle.
Evet, evet. Sincin Emre'ye buradan selamlar olsun. Bizim e, gerek bu e, ortamı oluşturmamıza bize destek olmasıyla, gerek duygusal desteğiyle bize ilk videomuzu kutlamak için bunu getirmiş.
Aynen. Çok ince bir hareketti.
Çok ince bir
Evet, çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz
hareketti ve çok memnun olduk.
ederiz.
kendisine.
Bunu da size göstermek istedim.
Evet, ilk videomuzdan memnunuz. Yorumlardan da çok memnunuz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, o zaman gelecek hafta görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Bizi takip etmeye devam edin.
Oh. Çok şükür yarabbim.